Herkese merhaba arkadaşlar. Atistics Medya Espor YouTube kanalımızın yeni tahmin ve bahis videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yine yarın öne çıkan 8 tane majör karşılaşmasını sizler için yorumlayacağım ve tahminlerimi sunacağım arkadaşlar. Karşılaşmalarımızın tahminlerine geçmeden önce sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar bizleri Atistics Espor Instagram hesabımız üzerinden takip edebilirsiniz ve bu videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Son zamanlarda gerçekten güzel başarılara imza atıyoruz. Çok güzel oranlar yakaladık ve kasamız 3000 lira seviyelerine kadar geldi. O da düşük mislerle oynamamıza rağmen gerçekten güzel oranlar yakaladık. Fakat yolunda gitmeyen şeyler var arkadaşlar. Yani kanala yaklaşık olarak kurulduğu günden bu yana 69 video atmışım. Şimdi bu videoyla beraber 70 video olacak. İzlenmemiz çok düşük. Gerçekten izlenmemiz çok düşük. Yani 100 ile 70 arasında izleniyoruz ve 100 kişi izliyorsa beğeni 3. Gerçekten bu beni üzüyor. Bu beni üzüyor ve çokça da kupon geri dönüşleri bana geliyor. Bunu oynadım, bunu kazandım, şunu yaptım, şunu kazandım abi teşekkür ederiz gibisinden. Ama bakıyorum ki ne beğeni var ne yorum var. Arkadaşlar gerçekten emek veriyoruz. Yani ben burada dert yakınmak istemiyorum sizlere ama gerçekten emek veriyoruz. Gecenin saat 1.30'larında 2'lerinde sizler için video çekiyorum. Bunu editleyip kanala atıyorum. Sizlere bir şeyler kazandırmak istiyorum. Espor bahis dalıyla ilgilenen kardeşlerime, bu işi seven kardeşlerime faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Bu işi benimseyerek yapmaya çalışıyorum ama bu yolda hevesimin kırıldığı noktalar var. Gerçekten kırıldığı noktalar var. Lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin arkadaşlar. Bakın günde 12 saat çalışıyorum. Sabah 8'de işe gidiyorum. Gece saat 1.30'da ben size video çekiyorum. Hani diyeceklerim bu kadar. Size burada para kazandırmaya çalışıyorum espor bahis konusunda. Gerçekten sizlere para kazandırmaya çalışıyorum. Çünkü beni izleyen dostlarımız, espor severler, bu espor bahis işinden anlayan, oynayan kardeşlerimiz zaten. Ya benim bahislerimle çok para kazanan insanlar var. Çok para kazanan insanlar var. Hani bunu kanıtlayabilirim isterseniz. Zaten paylaştığım videolardan eğer takip ediyorsanız zaten tahminlerimden de bunu görmüşsünüzdür. O yüzden sizden ricam lütfen yani video paylaştığımız zaman eğer bu videoyu izliyorsanız ya bir beğenip bir kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Yani medyamız 2 aydır neredeyse kuruldu. Shorts videolarımız 1700-1500 izleniyor. Takipçimiz 180 yani. Yapmayın. Gerçekten yapmayın. Sizden ricam. Yani tek başıma bu yükün altından ben kalkamam. Bu espor bahis konusunda çok bilgili olduğumu düşünüyorum. Türkiye'de espor bahis işinde bu şekilde anlayan, yorum yapabilen biri var mı? Tutturabilen biri var mı? Onu da bilmiyorum. Varsa karşısına rakip de olurum. Hiç problem değil. Fakat yani üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Yani normal bir futbol bülteninde 1.20 1.30 oran veren adamların takipçi sayılarına bakıyorum. Benim burada verdiğim en düşük maç 1.50 1.60 oran.
Ki gün oluyor 2.22-30 oranları yakalıyoruz yani. Gerçekten yaptığımız emeğin karşılığını alamadığımızı düşünüyorum. Tabii ki bu böyle kalmaz. İlerleyen günlerde tabii ki tanındıkça alacağız. Karşılığını alacağız inşallah. Yani bu yola çıkarken inanarak çıktık. Fakat ya, yorulduğumu bir tek hissediyorum. Yorulduğumu bir tek hissediyorum. Yani bu özgüvenimin düşmemesi adına, tahminlerimi ve bahislerimizi beraber yapabilmemizin adına yani yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Bana biraz destek verirseniz gerçekten çok güzel işlere imza atacağımı düşünüyorum. Bana bu konuda güvenin. Lafı çok fazla uzatmadan yarınki karşılaşmalarımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi yarın 8 tane majör karşılaşması var. Bunlara hızlı hızlı teker teker ufak yorumlar yapacağım. 3 tane de güvendiğim karşılaşma var. Bunları ben yarın kendi kuponlarımda da değerlendireceğim. Sizlere de söyleyeceğim. Ufak ufak başlayabiliriz. İsterseniz ilk karşılaşmamız Natus Vincere Gamer Legion karşısında başlayalım. Maçları biraz hızlı hızlı anlatacağım. Siz de ona göre tahminlerinizi ve notunuzu alırsınız. Yarının zaten mutlak favorisi Natus Vincere. Ben yarın Navi'nin Gamer Legion karşısında kazanabileceğini düşünüyorum. Fakat analizlerime geçmeden önce de şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum ki yarın Best of One mücadelesi oynanacak. Yani tek harita üzerinden maçlar oynanacak. Bunun için taraf bahsine giderken dikkatli olmakta fayda var. Yani yarın Gamer Legion ekibi Natus Vincere karşısında 2 tane pistol roundunu alırsa zaten kafadan 6-0 önde başlamış olacak. Maçlarda zaten 16-0'da biteceği için yani işler değişebilir. O anki hissiyata göre favori takımlar da kaybedebilir. Bundan kaynaklı dikkatli olmakta fayda var. Fakat s1mple ve ekibine güveniyorum yarın Gamer Legion karşısında. Gamer Legion ekibini de zaten yakından takip ettiğim bir ekip. Yine bu karşılaşma üstü olabilir. 23.5, 24.5 üstleri de deneyebilirsiniz. Fakat dediğim gibi sürprizlere açık bir karşılaşma. İsterseniz 1.40 orandan Natus Vincere kazanırı deneyebilirsiniz. Evet, ikinci karşılaşmamız 9-9 Liquid karşılaşması. Bu karşılaşmayı yine yorumlarken biraz daha hissiyatımla yorumlayacağım arkadaşlar. Ben yarın Liquid ekibinden bir galibiyet bekliyorum. Yaklaşık 1.90 oranı var bu arada. 9-9 ekibini biraz daha favori görmüşler. Best of 3 olsaydı bu maçı ben premium kanalımda bile verirdim. Premium grubumda bile yüksek misliyle 400-500 misliyle önerirdim yani oranı ne olursa olsun Best of 3 olsaydı, 3 harita oynansaydı. Fakat tek harita oynandığı için biraz da riskli karşılaşma tabii ki ama ben yarın Liquid'in bir adım önde olacağını düşünüyorum. Sizler yine Liquid'in 5 fark yemez, 6 fark yemez, işte 4.5 handikap, 5.5 handikap yine 1.30, 1.40 oranlarıyla değerlendirebilirsiniz. Tercihini de eğer giderseniz taraf bahis tercihine 1.90 orandan Liquid kazanır tercihine de gidebilirsiniz. Evet, üçüncü karşılaşmamız Furia ile Monte ekibi.
Bu karşılaşmayı ben yarın kendi kuponlarımda da değerlendireceğim. Furia gerçekten zaten benim çok severek takip ettiğim bir takım. Hatta CS:GO takımlarının içerisinde en sevdiğim takımlardan biri olabilir. Zaten Brezilya ekiplerinin ne kadar güzel oynadıklarını biliyoruz. Ben yarın Monte karşısında Furia'nın 1-0 önde başlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden 1.70 orandan Furia galibiyetini ben kendi kuponlarımda değerlendireceğim arkadaşlar. Yine bu maçın üste gitme ihtimali de yüksek. Monte ekibinin de son 3-4 karşılaşmada oynamış olduğu rahat oyundan dolayı biraz özgüvenli oynuyorlar. Monte ekibi de yarın Furia karşısında yine 9-10 round alabilir düşüncesindeyim. Tabii ki sürprizlere açık bir karşılaşma her maç yarın. Her maç sürprizlere açık bir karşılaşma. Best of One mücadelesi olduğu için. Fakat taraf bahsine gidilecekse Furia ekibine oynanması gerektiğini düşünüyorum Monte ekibine karşı. Hem dünya sıralamasında da Furia Monte ekibine karşı bir adım daha önde, 1.70 oran oranda riski karşılıyor. Ben kendi ana kuponlarımda da Furia'nın galibiyetini deneyeceğim arkadaşlar. Evet, diğer maçımıza isterseniz hemen geçelim. Diğer karşılaşmamız Fnatic NIP mücadelesi. Fnatic NIP mücadelesinde ise taraf tercihine gitmenin çok riskli olduğunu düşünüyorum. Yani tamamıyla %50 %50 herhangi bir analiz veya iddaa söz konusu olmuyor bu iki takımda. Çünkü iki takım da şu an çok formda ve dünya sıralamasında da zaten birbirlerine yakın bir ekip. Bu karşılaşmada oynanabilecek en mantıklı tercih taraf bahsine gitmektense round üstüne gitmek olacaktır. Yine 24.5 25.5 round üstüne gidebiliriz. 24.5'un 1.40, 25.5'un da yaklaşık olarak 1.50 oranı olması lazımdı. Bunun oranına tam bakmadım ama bu ortalama oranlarda olabilir. Bu şekilde bir üst tercih yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi hani Best of One mücadelesi olduğu için tehlikeli karşılaşmalar oynanabilecek en mantıklı sistem bunda. Fnatic ekibi ve NIP maçında round üstlerine gitmek olacaktır arkadaşlar. Çünkü iki ekip de şu an çok formda, kimin kazanacağını kestiremiyorum. Bu karşılaşmayı canlıdan da takip ederek oynayabilirsiniz. Çok daha sağlıklı olabilir sizin için. Evet, NIP maçımızdan sonra Heroic FaZe maçı var. Bu maç benim ikinci maçım. Yine kendi kuponlarımda değerlendireceğim. FaZe'in son maçlarını izledim. Çok dengesiz bir oyunu var FaZe'in. Her ne kadar Forze karşısında 2-0'lık bir galibiyet alsa da FaZe'in oyunu şu an güven vermiyor. Bana göre bu turnuvayı FaZe'in ben kazanamayacağını da düşünüyorum. Yine ne kadar yine dünya sıralamasında 5. sırada da olsa, en önemli rakiplerden biri de olsa ben FaZe'den bir şampiyonluk beklemiyorum bu turnuvada. Heroic bana çok daha ağır basıyor ve 1.83 orandan ben direkt Heroic kazanırı deneyeceğim arkadaşlar. Siz yine riski azaltmak istiyorsanız da Heroic'in 5 fark yemesini, 4 fark yemesini yine düşük oranlardan 1.35, 1.40 oranlardan değerlendirebilirsiniz. Fakat oran riski karşıladığı için ben 1.83 orandan Heroic ekibine güveniyorum. Yani kendi kuponlarımda değerlendireceğim arkadaşlar. Sizler de eğer benim fikirlerime güveniyorsanız ve kendi fikirleriniz de benim fikirlerime uyuyorsa bunları değerlendirebilirsiniz.
Evet, diğer karşılaşmamız olan Into the Breach Apex karşılaşması. Şimdi Apex'in oranı arkadaşlar 1.50, 1.50 oran vermiş. Tabii siteden siteye göre değişir. Ben yarın Apex ekibinden bir galibiyet bekliyorum. Fakat ben bu maçı kendi kuponlarımda değerlendirmeyeceğim. Sadece fikirlerimi sizlere söylüyorum. Sizler benim fikirlerim içerisinde seçip oynayabilirsiniz. Güvendiğiniz tercihleri alabilirsiniz. Apex ekibi tabii ki bir adım da önde ama Into the Breach takımı da çok agresif oynayan bir ekip. Buna nazaran yarın yine sürprizler olabilir. Apex ekibinin mentalini dağıtabilirler round başında. Yani Into the Breach takımı yarın bir 5-0'lık 6-0'lık seriyle başlarsa maçı kapatabilecek güçte. Bundan kaynaklı ben ana kuponlarımda değerlendirmeyeceğim. Yine Apex'in ve Into the Breach takımının formundan kaynaklı 23.5, 24.5 üstlere düşük oranlardan gidebilirsiniz ve bu maçı canlıdan takip etmek, canlıdan takip ettikten sonra oynamak, maçın gidişatına göre hangi haritanın oynanacağı ve maçın gidişatına göre oynamak çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum ama illaki bir taraf tercihine gideceksiniz maç önünden Apex takımının bir adım daha önde olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, diğer maçımıza da hemen bakalım. Şimdi Vitality G2 maçı. Ben bu maçı da kendi kuponumda değerlendireceğim. Üçüncü bu maçım. Ben yarın G2'dan Vitality karşısında bir galibiyet bekliyorum. G2 ve ekibine güveniyorum. Bunun sebebi ise aşırı şekilde formlar, aşırı şekilde bir form yakaladılar ve m0NESY'nin ultra bir AWP performansı var. Son zamanlarda da niko ile beraber birleştikleri zaman gerçekten karşılarında rakip durmuyor. Evet, şu an Vitality ekibinin 6 maçlık bir win streak'i var. Hatta OG karşılaşmasını da uzatmada kaybettiler. O maçı da çıkarsak 9 maçtır 10 maçtır yenilmeyen bir Vitality ekibi var. Gerçekten çok formda bir ekip. Onlardan da yüksek roundlar bekliyorum ama G2 da zaten kolay bir lokma değil. G2'dan da ben yarın yüksek roundlar bekliyorum. En son zaten Vitality ile oynadıkları zaman Vitality G2'yu yenmişti ama ben yarın G2'nun Vitality'yi yeneceğini düşünüyorum. Zaten Best of One mücadelesi zor bir karşılaşma. Öncelikle bunun da altını çizeyim. G2'ye verilen 1.80'lik bir oran var. Fakat çok riskli bir karşılaşma ama ben G2 ekibine güveniyorum. Eğer yarın pistol roundları da alırsa çok rahat kazanacaklarını düşünüyorum. Yarın G2'nun biraz daha agresif ve rakibine göre oyun oynayacağını düşündüğüm için yarın bence G2 ekibi bir adım daha önde. Eğer taraf bahisine gireceksiniz G2 ekibini değerlendirebilirsiniz. Fakat en güvendiğim tercihe gitmek istiyorum. 24.5 üstü 1.35 orandan çok güveniyorum. Yarın bu maç yani uzatmalara bile gidebilir. 16-13, 16-12, 16-11 en düşük beklediğim skor 16-11, 16-10 falan. Bu arada iki ekip de çift haneye ulaşır görüşündeyim. Bundan kaynaklı 24.5 üstünü, 25.5 üstünü rahatlıkla oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar.
Bunun riskleri de var. Yani çıkıp da ZywOo G2'ya 40 da atabilir. 16-6 da maçı kapatabilir. Tabii ki her maçın riski var. Fakat maçın gidebilecek gidişatına göre bu şekilde bir tercih yaptım. Ben yarın kendi ana kuponumda 26.5 üstünü değerlendireceğim arkadaşlar. Yani maçın en az 16-11 biteceğini düşünüyorum. 2 ekibin de çift haneye ulaşacağını ve maçı koparmayacağını erkenden düşünüyorum. Bunun da 1.71 oranı var 26.5 üstün. Dediğim gibi siz bunu sadeleştirip 24.5 üst, 23.5 üst bile düşük oranlardan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar tamamıyla benim fikrim. Fakat ben yarın G2 kazanır ve 26.5 üstü kendi kuponlarımda değerlendireceğim. Evet, yarının son karşılaşması olan, daha doğrusu son karşılaşması demeyeyim ama ilk 8 mücadelede son karşılaşma olan, tabi bu maçlardan sonra akşam oynanacak olan maçlar da var. Bunlar şu an belli olmadığı için videoya alamıyoruz. Fakat bu saatlerde de ben işte oluyorum arkadaşlar. Bu saatlerde de herhangi bir video çekemem. Yani Instagram adresinden bizi takip ederseniz oradan canlı paylaşımlarımı yine yapabilirim. Bad News Eagles ile ENCE mücadelesi. Yarın ENCE'ten zaten yine bir galibiyet ben bekliyorum ama Bad News Eagles da çok ters oynayan bir ekip. Aynı Into the Breach takımı gibi yine üstlere gidebiliriz arkadaşlar. 24.5 üst, 23.5 üst üstlere değerlendirebilirsiniz. ENCE 1.50 oran verilmiş, 1.49 oranı var. Yarına kadar 1.50 olur görüşündeyim. 1.50 orandan yine ENCE ekibinin galibiyetine deneyebilirsiniz ama size önerim bu maçı yine canlıdan takip etmeniz. Bir 5-6 round geçtikten sonra ya da ilk yarılar bittikten sonra maçın gidişatına göre ve hangi haritanın seçildiği durumuna göre canlıdan bahisinizi alabilirsiniz. Canlıdan oynamak biraz daha böyle kararsız olduğumuz maçlarda daha temkinli olmuş oluyor. Daha garanti alınmış oluyor arkadaşlar. Evet, yarın için herkese bol şanslar diliyorum. Umarım yine yarın kazanacağımız bir gün olur. Yani çok güzel kazançlar elde ettik. Çok güzel kuponlar tutturduk. Ben oynayan kazanan dostlarımı da tebrik ediyorum ama lütfen arkadaşlar bizlere desteklerinizi esirgemeyin. Yani zaten buraya kadar dinliyorsanız abone olup bir like butonuna basmanız gerçekten beni çok mutlu eder. Gerçekten çok güzel paralar kazandırıyoruz. Yani çok iyi paralar kazandırıyoruz. Çok güzel tercihlerimiz oluyor. Kusursuz tercihlerimiz oluyor. Yani paylaşmakla bitiremiyorum. Paylaşamadığımız, yani gücümüzün yetmiyor artık, zaman yetmiyor. Paylaşamadığımız tercihlerimiz de var ama şu an emeklerimizin karşılığını ne yazık ki alamıyoruz. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen bizlere destek vermeniz, videolarımıza yorum atmanız ve beğenmeniz bizler için çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki bahis ve tahmin videolarımızda görüşmek üzere. Yarın umarım yine hep beraber kazanırız. Bizim için güzel ve kazançlı bir gün olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.